Evet, sevgili izleyicilerim, işte yetkililerin dikkat etmesi gereken konular var. Yani konuşurken bu konuştuğum sözcük ne mana taşır, nereye ulaşır, bunu bilmek lazım. Şimdi televizyonlarda işte bangır bangır bağırıyorlar. İşte efendim bizim Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesini geçen gün Cumhurbaşkanımız açıklamıştı. Şimdi onunla ilgili işte 8 milyon müracaat var. İşte bunun 2 milyonu efendim gençlerden oluşuyor gibi böyle sözcükler. Bunlar övünülecek şeyler değil. 200 bin konut açıklayacaktın. 100 bin müracaat olsaydı çok süperdi. Demek ki benim halkımın konuta ihtiyacı yok. Herkes güllük gülistanlık geçiniyor olurdu. Yani şimdi 8 milyon kişi kuraya girecek. 250 bin kişi işte ismi yazılacak. Ne olacak? 7 milyon 750 bin kişi küskün olacak. Yani 7 milyon 750 bin kişi hüsrana uğrayacak. Bu güzel bir şey değil ki. Yani böyle zaman zaman haberlerde karşılaşıyoruz. İşte diyor ki ne? Müjde diyor, müjde, rekor kırdık. Tüketici hakem heyetine müracaatlar bunu aştı. Ya bu övünülecek bir şey değil ki. Hiç kimse müracaat etmezse o zaman bunu haber yap, övün. Çünkü her şey yolunda demek. Ama binlerce, yüz binlerce müracaat olmuşsa herkes birbirine girmiş demek. Bunun gibi bir gün bir belediye başkanıyla makamda oturuyoruz. Nasılsınız başkanım dedim. Nasıl olsun dedi ya. Şuna bak dedi, koridorda kimse yok dedi. Ben de başkanım güzel dedim. Demek işler rayında, herkes geliyor, işini yapıyor, gidiyor. Başkan öyle istemiyor. Başkan millet koridorda yoğunluk oluştursun, benim kapıma yığılsın, herkes iş için bana müracaat etsin, ben de işini göreyim diyor. Artık nasıl görecekse. Yani bunun gibi düşünün. Yani bazı şeyler övünülecek rakamlar değil. Yani 8 milyon konuta müracaat demek, 7 milyon 750 kişi mağdur olacak demek, reddedilecek demek. Bu da büyük bir rakam. Yani 7 milyon 750 bin kişi kuradan çıkmayacak. Bunlar hayal kırıklığına uğrayacaklar. Ne olacak bunlar? İşte al sana bir sorun.